Ezgi hoş geldin, merhabalar.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Evet, Ezgi Turan bugün bizlerle beraber. Ezgi üniversitede çalışma ekonomisi okudu ama aynı zamanda yan dal olarak da psikoloji üzerine okudu. Ondan sonra kurumsal hayata başladı. 5 sene çalıştıktan sonra çok bambaşka bir alana geçti. Seramik ve ebru üzerine eğitimler aldı. Galata Art diye ortağıyla bir yer kurdular. Burada çalıştı. Ve bir taraftan sanat terapisi üzerine eğitim aldı İstanbul Üniversitesi Psikiyatri Fakültesi'nde. Bu arada başka ne oldu? Atlamayayım, önemli bir şeyler daha var çünkü. Ailesinin Kırklareli yöresinde bir köyde Köyevi Butik Otel'inin açılmasına ön ayak oldu. Benim için Ezgi öyle birisisin ki yani insanların hayatlarını böyle dönüştüren, o konuda onlara eşlik eden bir insansın. Bir önemli aslında katkın daha var bu dönüşümlere. Bir dernekte de gönüllü olarak aslında çocukların eğitim almasıyla ilgili büyük bir emek veriyorsun. Hoş geldin tekrar. Şimdi ben hızlıca aslında şunu sana sormak isterim. Ebru'ya ve seramiğe nasıl karar verdin? Nasıl başladın ve o alanda neler yaptın?
Çok teşekkür ederim. Hem davetin hem sunumun için. Şöyle bir şey hissettim seni dinlerken. İnsanın aslında kendi yaptıklarını böyle başka birinin ağzından ve böyle senin enerjin ve güzel enerjin, coşkunla dinlemesi insanı motive ediyormuş ve aa evet yani güzel şeyler yapmışım gibi böyle bir insan kendi kendine her zaman uzun sıvamaz ya, öyle bir şey hissettim. Çok teşekkür ederim buna alan açtığın için. Sana yani aslında Ebru'ya şunu düzelteyim. Üniversiteyle birlikte başladım. İstanbul Üniversitesi'ne başladığımda Sultanahmet'i gezerken Cafer Ağa Medresesi'ni gördüm ve aslında o mekanın büyüsüne kapılıp atölyeler vardı. Atölyeleri gezerken Ebru'yu gördüm. Hiç bilmiyordum. Ama böyle suyun üzerinde renklerin işte o hareketi, sonra kağıda alınması, o teknik çok büyüleyici geldi ve o tarihi mekanın havası aslında çok etkiledi beni. Oradaki o hani dokunun hiç bozulmamış olması, o usta çırak ilişkisinin devam ettiriliyor olması, gelenekli sanatların böyle hani öneminin orada çok vurgulanması beni çok etkilemişti. Tesadüfen başladım aslında. Sonra iş hayatı boyunca, yani o 5 senelik süre boyunca ben profesyonel olarak hep bir atölyecilikte yapıyordum işin yanında. Yani üniversiteyi bitirdiğimde aslında ben işe başlamadan önce bir atölye açmıştım. Onu işletmiştim. Yani Galata'dan önce de bir atölyecilik tecrübem vardı. O zaman da öğrenci yetiştiriyordum, sergiler açıyorduk falan. Ama bir yandan da kurumsal hayata başlamıştım.
Sonrasında 5 senenin sonunda kurumsal hayatın aslında manevi olarak yetmediğini, tatmin etmediğini fark edip yani hissedince evet Ebru'da devam etmeliyim dedim.
Hı.
Seni dinlerken yine bir şey fark ettim.
Evet.
Kendimle ilgili aslında. Yani daha o zamanlar, yani üniversiteyi okurken aslında ben kendime alternatif bir plan yapmışım farkında olmadan.
Hı hı.
Yani çalışırken bile alternatifim vardı. İşi bırakabildim, ne kadar yani şanslıyım ki kendime bir yol hazırlamışım ve hani işi bıraktıktan sonra bir risk alıp yeni bir yola girmedim. Zaten o hani bir yandan da işte paramı kazanabildiğim, işte kendimde bir alan yaratabildiğim bir şeydi.
Hı. Hı hı.
Hazırda var olan bir işti. Ebru, yani Ebru sanatı vesilesiyle atölyecilik, galericilik.
Hı.
Sonra işte bankadan ayrılır ayrılmaz Galata'da ortağımla yerimizi açtım. Daha doğrusu bankadan ayrılmadan açmıştım ben Galata'daki yeri. Hatta bir 4-5 ayda geçmişti. Yani kurumsal hayatı bırakıp atölyeye gitmiş oldum.
Evet. Hı hı. Peki orada da bir takım aslında sanatın kendi içinde ve insanlarda da bir takım dönüşümler oldu. Birazcık onlardan örnek verebilir misin?
Atölyecilik hayatında mı? Yani evet, orada konuştuğumuz gibi çok büyük bir misyonerlik yapmıştım aslında.
Evet.
Gelenekli sanatlar çok kıymetli.
Hı hı.
Her biri ayrı bir öneme ve kültürün aktarılmasında büyük bir yere sahip ama bir yandan da bugünün hayatın içinde yer alması için biraz daha modernize etmek lafı biraz belki hani nahoş gelebilir ama güne ayak uydurması gerekiyordu ve onun için çok büyük bir emek sarf ettim.
Evet.
İşte farklı malzemeler, farklı boyalar denedim. İşte seramiğe yaptım, kumaşa, tekstile, işte cama, ahşaba, farklı yüzeylere yapıp kullanım objeleriyle hayatın içine kattım ve öğrencilerimize de aslında bunu biraz tattırdım diyebilirim.
Hı hı. Hı.
Yani işte gelenekli sanatlarda sadece işte o geleneğin içindeki şeyler yok. Onu çok iyi yaptıktan sonra sınırsız bir şey var. Yani ufku çok açık ve kişilerin yaratıcılığını gösterebileceği bir alan var.
Hı.
Yani çerçeve çok önemli.
Hı.
Bir çerçeve var ama o çerçevenin içinde istediğini yapabilirsin. Çok özgür bir alan var. O atölye hayatı süreci boyunca hep onu deneyimledik ve paylaştık aslında gelenlerle.
Hı.
Ve bir yandan da aslında kurumsal hayatta da birleşmiş oldu. Yani kurumsal hayatta insan kaynaklarında çalışıyordum. Sonrasında bambaşka bir kariyer ve ebruculuk olmadı. Orada da işte kurumsal eğitimlerle aslında biraz da hem birleştirmiş oldum, hem iki tecrübeyi bir araya getirip kendime yine bir alan yaratmış oldum.
Hı hı. Hı hı. Harika, ne güzel. Bir de şimdi hazır bir taraftan sanattan bahsediyoruz, renklerden bahsediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hayata Renk Verenler Derneği'nde gönüllü olarak çalışıyorsun. Orada yani ne bileyim şey yapabilirdin, gönüllü olmak yerine daha para kazanacak işlere ağırlık verebilirdin. Neden gönüllü oldun ve orada nasıl bir dönüşümün aslında bir tür aracılığını yapıyorsun?
Hı hı. Hı hı.
Hayata Renk Ver Derneği aslında ben ne yapabilirimi ararken tesadüfen bulduğum bir dernekti. 6 sene evvel sanırım. Yani ben Ebru yapıyorum ve bu alanda insanlara nasıl faydam olur, nasıl katkım olur diye araştırırken hastanede uzun süre tedavi gören çocukların aslında hem eğitim hayatından hem sosyal çevresinden, ailesinden uzakta bir hastane odasında aylarca hatta yıllarca kaldığını öğrendim ve bu dernek vesilesiyle Siyami Ersek'te kalp nakli bekleyen ya da işte kalp rahatsızlığı olan uzun süre hastanede kalmak zorunda olan çocuklara Ebru yaptırdım. Bir seneden fazla bir süre. Ama bu o kadar yorucu ve riskli bir iş ki bir senenin sonunda tükendiğimi fark ettim. Yani çocuklardaki hastalığı kaldıramadığımı, psikolojik olarak beni çok yorduğunu, yıprattığını fark ettim. Sonrasında başka bir şeye evrildi. O çocuklara dokunan insanlara, destek olan insanlara destek vermeye başladım. Hayata Renk Ver'le birlikte yaptığımız projeler aslında Milli Eğitim'in, Valiliğin, İl Sağlığı'nın da içinde olduğu Öğretmenim Elimi Tut projesine evrildi. Hastanelerde tedavi gören çocuklara sınıflar, hastane sınıfları açtık ve Milli Eğitim'in kadrolu öğretmenleri hastanede olup okuluna devam edemeyen çocuklara eğitim vermeye, hastanede eğitim vermeye devam, yani eğitimlerine devam ettirmeye başladı.
Evet.
Ben de bu süreçte o öğretmenlerin iletişim konusunda nasıl daha etkili olabilirler çalıştım ve işte öğretmenlere eğitim verdim. Başka başka alanlarda da tabii eğitim veren birçok gönüllümüz vardı. Öğretmenlerimiz atandı, hastanelerde çocuklarla buluşmaya başladı bir senedir. Şimdi de o öğretmenlerle benim yaşadığım tükenmişliği yaşamamaları, o ruhsal yani yıkıma uğramadan kendilerini korumaları için yine destek olmaya devam ediyorum. Evet, yani gönüllülük böyle bir şey sanırım.
Evet.
Yani bu alanda tanıdığımız çok fazla gönüllü iş yapan insan var ve şey gibi aslında böyle büyük bir zinciriz ve ben hani orada bir halkayım. Yani benim önümde ve arkamda yine böyle gönüllü, çok kıymetli işler yapan bir sürü insan var ve yani hayatın ızdıraplarından, işte hastalıktan, acıdan, özellikle bu çocukların hastalıklarından çok tüketici, çok üzücü şeyler. Ancak böyle sanki hani birbirimize destek olarak, faydalı olarak hayatta kalabiliyoruz gibi hissediyorum.
Değil mi? O dayanış.
Yani başka türlüsünü düşünemiyorum şu anda, evet.
Evet. O dayanışma aslında hayatın yükünü de hafifletiyor. Bir taraftan da birbirimize destek ve birbirimizi itme anlamında da güç sağlıyor.
Evet.
Köyevi Butik Otel'inin açılması demiştik. Yani o kadar çok şapkan var ki orada da aslında ailenin bir tür dönüşümünde bir destek oldum.
Evet.
Biraz da ondan bahseder misin?
Hı hı.
Köy evi aslında babamın yaşadığı bir evdi. Kırklareli'nin işte Vize'nin Kızılağaç köyünde 4 odalı, banyolu bir evdi ve ben burayı otele çevirsem yazları da geldiğimde benim için bir meşgale olsa dedim. Sağ olsun babam ve annem destekledi ve işte alışverişlerimizi yaptık, yatağımızı, yorganımızı, mutfak eşyalarımızı ve o otel oldu evimiz. Ve annem babam aslında köye, yani evlerine gelen misafiri ağırlarmış gibi ağırladılar. Bu tabii bizim yani sektörde olmayan bir şey olduğu için çok beğenildi, çok takdir gördü.
Hı
İşte o zaman Booking açıktı ve büyük puanlar, yüksek puanlar aldılar peş peşe 3 yıl. Sonra bungalovlar yapıldı. 4 tane, şimdi 4 tane daha yapılıyor ve iş benim kontrolümden, yani benim hayallerimden çıktı. Evet, bir işletme oldu ve ben hani o başlarını bu işi açıp aslında sıyrılmış oldum. Annemin çok güzel yemekleri, işte babamın gayreti, etrafı gezdirmesi. Yani harika bir doğa var burada. İnsanlar da artık hani böyle sessiz, sakin, huzurlu bir ortam, doğaya temas edebilecekleri bir yer aradıkları için burası faal bir işletme haline dönüşüverdi, evet.
hı. Hı hı. Seninle daha önceki sohbetimizde paylaştığım bir şey vardı. Aslında senin ön ayak olduğun, sonra babanın annenin büyük gayretiyle oluşturduğun şu an butik otel sayesinde aslında etrafta da sağlıklı anlamda bir turizm gelişmeye başladı. Birçok aile de buna başladılar. Bravo, harika. Peki son olarak da şunu sormak isterim.
Evet.
Şimdi bir taraftan çok ciddi bir eğitim aldın. Sanat terapisi uygulayıcısısın. Aynı zamanda ebru sanatı, seramikle uğraşıyorsun. Yani yaratıcılığın bizzat içindesin. Şimdi biz biliyoruz ki her insanın içinde bir yaratıcı yön var aslında. Fakat bu biraz geride kalmış olabiliyor. Bizim bu yaratıcılığımızı ortaya çıkarmamız anlamında neler yapalım günlük hayatta? Bizim dönüşümümüze nasıl destek olursun Ezgi, neler söylersin?
Evet, çok güzel bir şey aslında. Dönüşüm kelimesi çok anahtar bir kelime. Sanatın böyle bir gücü var. Biraz daha geriden başlayayım aslında. Şöyle, sanat terapisi de sanat alanından ya da psikoloji alanından, hatta ikisinden de birer katılımcıyla gelmek ya da işte birinde uzmanlaşmış olmak gerekiyor. Ben 2000 yılından bu yana Ebru'yu profesyonel olarak uyguladığım için o yaratıcı sürecin nasıl dönüşüme vesile olduğunu bizzat gözlemlemiştim. Sonrasında işte sanat terapisi eğitimi ve bir klinik psikoloji master'ıyla psikoloji alanıyla da birleşmiş oldu benim hayatımda.
Evet.
Tabii ki öncelikle kendi sürecimde, yani kendi dönüşümümde benim için bir araç oldu. Sonrasında da bunun işe yaradığını, nasıl işlediğini görünce insanlarla paylaşmaya ve aslında işte psikiyatri hastanelerinde ya da kişisel gelişim toplantı demeyeyim, gruplarında, organizasyonlarında uygulatmaya başladım. Bir örnek vereceğim nasıl dönüşüme şahitlik ettiği adına. Galata'daki atölyemde biraz hüzünlü bir hikaye. Çünkü Hasan Tahsin amcamız 87 yaşında aramızdan ayrıldı bir sene evvel. Ama öncesi çok ilham verici. 80 yaşında eşini kaybettikten sonra büyük bir çöküntüyle atölyeye geldi ve uyuyamıyordu. Büyük bir depresyondaydı, ağır ilaçlar alıyordu ve hiçbiri fayda etmiyordu. 60 senelik bir beraberlikten, büyük bir aşkla birlikte olmaktan sonra 80 yaşında onu kaybetmek çok ağır bir süreçti ve atölyede ben ebru yapayım, en azından hani 3 saatim güzel geçsin diyerek geldi. Öyle başladık ve 2 sene sonra Esra, Tahsin amcaya kişisel bir sergi açtım. Yani önce ona bir hedef koydum aslında.
Evet.
Tahsin amca biz işte ebru yapmayalım, yaptığımız ebrulardan insanlara gösterelim, sunalım, ilham olalım. Biz burada harcadığımız vakit aslında harcanmıyor. Tekrar kişisel bir onarım için değerleniyor. Ve bu yaşta çok önemli bir şey. Yani 80 yaşında bir insanın kalkıp onca yoldan gelip ona emek vermesi fiziksel olarak onun için büyük bir gayret ve psikolojik olarak da gayret.
Hı hı. Ya.
Çünkü her zaman o motivasyonu bulamıyordu ilk başlarda. Sonrasında oraya gelmenin onun için ilaç kadar etkili olduğunu fark etti kısa bir süre sonra ve haftada 2 defa gelmeye başladı. 2 senenin sonunda sergi açtık Esra. Kişisel bir sergi ve evet, bir hayli ses getirdi.
Ya, bravo.
Çok güzeldi. Evet, çok böyle güzel bir anı benim için.
Şahane.
Sonra o 2 seneden sonra o serginin geliri, bir sürü ürünü, eseri satıldı tabii bu arada.
Evet.
O serginin geliri Hayata Renk Ver Derneği ile bir hastaneye bağışlandı ve hastanede bir medikal personel için dinlenebilecekleri bir oda yapıldı.
Hı hı.
Ve işte hem Tahsin amcanın hem de kaybettiği eşi Nevin Hanım'ın isimlerini onuren bir oda oldu.
Evet.
Kalıcı da bir izi oldu ve sonra işte ondan sonraki 7 sene boyunca vefat edinceye kadar Tahsin amca hem atölyede hem evinde sürekli bir şeyle uğraştı. Sonrasında minyatür yaptı ve işte dönüşüm dedin ya, aslında işte dönüşüm bazen bir iyileşme, yani bazen bir ruhsal sıkıntının iyileşmesi, bazen bir işte travmadan çıkabilmek, yola devam edebilmek için.
Evet.
Çünkü az önce dedik yani hayat gerçekten çok ızdıraplarla dolu.
Evet.
Yani şu an başımıza gelmemiş olabilir, umarım da hani hiç gelmez ama bizim başımıza gelmese bile etrafımızdaki birçok eşimiz, dostumuz, arkadaşımızın uğraştığı bir çok zorluk var. Şu an bütün dünyaca yaşadığımız zorluk var ve evet bireysel olarak bir şey yapmalıyız.
Evet.
Yaratıcılık bu anlamda işte aslında içimizdeki bir güç.
Hı.
Evet.
Hepimizin içinde var ve doğuştan var. Yani insan olmanın getirdiği bir özellik, bir çocukluktan, bebeklikten gelen bir şey. Bununla doğuyoruz biz yani annemiz yokken anneyi hayal edip kendimizi sakinleştiriyoruz bebekken. Zaten dünyanın en büyük yaratıcısı, en büyük sanatçısıyız o zaman. Sonra oyun devreye giriyor.
Hı.
Oyunda kendimizi tolere ediyoruz, hayatın provasını yapıyoruz, duygularımızı işte regüle ediyoruz.
Hı.
Orada yaratıcılığımızı kullanıyoruz ve fakat büyüdükçe o alan, yani o oyun alanı, yaratıcılığımızı kullandığımız alan bizim için böyle eskide geçmişte kalıyor ve işte zor durumlarla karşılaştığımızda yola devam edemez hale geliyoruz.
Evet. Hı.
İşte o zaman tedavi arayışlarına giriyoruz. Fakat ne yapabiliriz? Yani bu içimizdeki yaratıcılıkla, yaratıcı kişiyle nasıl buluşabiliriz?
Evet.
Öncelikle niyet etmek çok önemli. Yani yaratıcılığın aslında sanatın ve estetiğin bir konusu olmadığına, bizim çizdiğimiz her şeyin, karaladığımız her şeyin bir anlamı ve kıymeti olduğuna öncelikle değer verip bu fikre açık olup bir başlangıç yapmak lazım belki.
Hı. Hı.
Yani hepimiz işte artık evde çok uzun saatler geçiriyoruz ve hepimizin bir ilgi alanı vardır. Yani ilk çocukluğa dönmeliyiz belki.
Hı.
Ben çocukken ne yapmayı seviyordum, ne yapmaktan hoşlanıyordum, bu bir hatırlamak lazım.
Hı.
Ve sonra o alandaki ön yargıları kırıp, ya evet ben çocukken resim yapmayı seviyordum ama yeteneğim yok. İşte çünkü bir sürü bir sürü engeller oldu. Belki öğretmenlerimizden işte motive edici olmayan sözler duyduk.
Evet.
Kendi kendimize ya da işte sanat sanatçının işidir, galeride sergilenir gibi kalıplara soktuk.
Hı.
Onları kırarak aslında yaratıcılık benim de içimde var. Ben çocukken yapmayı sevdiğim şeye tekrar bir şans vereyim diyerek başlamak lazım. Yoksa keşke hani her birimiz terapistle çalışabilse ve o içindeki yaratıcılığı hayata geçirip yola devam edebilse.
Evet. Evet.
Ama elbette mümkün değil ve şu dönemde evet yani hepimiz kendi yaralarımızı kendimiz sarmak durumundayız öncelikle.
Evet. Hı.
İş ciddiye binmeden, hani bu farkındalık günleri de oluyor ya, işte kanserle farkındalık haftası mesela, orada da etkinlikler yapıyoruz. Yani evet, her birimiz bir gün kanser olabiliriz. Bunu biliyoruz. Peki ne yapmalıyız? Yani o güne kadar bir ilk yardım çantası hazırlamalıyız. Yani bir acil durum çantamızın olması lazım. O çantanın içinde o gün geldiğinde, inşallah gelmez, belki bizim başımıza gelmez ama işte yakınımızın başına gelebilir.
Evet.
O gün geldiğinde kendimizi güçlü tutacak, işte ayakta tutacak, hayatta kalmamızı sağlayacak neler olabilir o çantanın içinde, onu keşfetmeliyiz.
Hı hı.
Ve bu da çok kişisel bir şey.
Hı.
O çantanın içine herkes kendi araçlarını koyacak. İşte ama o yaratıcılığı tekrar uyandırmalıyız ki benim için beni oyalayan şey ne? Beni işte sakinleştiren şey, beni hüzünlendiren şey ne gibi keşiflerle, bireysel keşiflerle o çantayı şimdiden hazırlayabiliriz.
Evet. Evet.
Naçizane öneri.
Çok teşekkürler, sağ ol. O zaman en başta bir defa o yaratıcı tarafımıza bir merhaba deyip sonra da bir şekilde girişip hani nelerden keyif alıyorsak onları aslında deneyerek, yanılarak bulmak.
Evet.
Çok teşekkür ederim Ezgi, sağ olasın.
Evet. Ben teşekkür ederim bu alan için.
Teşekkür
Hem böylece Tahsin amcayı da andığım için mutluyum. Bir öğrencim daha anmak istiyorum aslında. Dün beni çok mutlu eden bir şey oldu. Yine Galata'da çalıştığım öğrencilerimden bir tanesi emekli olduktan sonra başlamıştı atölyeye ve emeklilikten sonraki hani o ne yapacağım kaygısı var ya, Ebru'ya başladı ve şu an 13 sene olmuş. Profesyonel Ebru eğitmeni, sergiler açıyor, öğrenciler yetiştiriyor. Dün bir daveti geldi onun da ve aklıma gelmişti senden sonraki örneklerimden, en kıymetli örneklerimden birisi olarak.
ederim.
Yani 13 sene evvel o çantasına bunu koymuş, emekli olmadan daha ve o boşluğa hiç düşmedi ve hayatında yepyeni bir yol, yepyeni bir kapı açılmış oldu.
Evet.
Onun da Süreyya Sefi'nin de kulaklarını çınlatmış olalım senin vesilenle.
Sağ olasın, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.